Londra'da geçtiğimiz hafta Mark Duggan adlı gencin polis kurşunuyla öldürülmesini protesto amacıyla başlayan olaylar kontrolden çıktı. İngiliz başkentinde yağmalama eylemine dönüşen protestolar üçüncü gününü doldururken dün gece kenti ikiye ayıran Thames Nehri'nin güneyindeki Clapham Junction ve Croydon bölgelerinde birçok işyeri ateşe verildi. Binaları saran yangına itfaiye ekiplerinin müdahalesi yetersiz kaldı. Protestocular Londra'nın merkezindeki en işlek mahallelerden Camden'da da sokakları savaş alanına çevirdi. Güvenlik güçleri gece boyunca ev ve iş yerlerine zarar veren göstericileri kovaladı. Olaylar başkentin yanı sıra Liverpool ve Birmingham şehirlerine de sıçradı. Liverpool'da akşam saatlerinden itibaren kent merkezinde toplanan çok sayıda kişi yürüyüşe geçerek çevredeki mağazaların camlarını indirdi. Polisin kendisine taş ve sopalarla saldıran grubu durdurmakta güçlük çektiği görüldü. Birmingham'da ise çoğu gençlerden oluşan protestocuların tanınmış markalara ait ürünlerin bulunduğu mağazalara saldırdığı bildirildi. Güvenlik güçleri buralarda bazı yağmalama eylemleri yüzünden çok sayıda kişiyi tutukladı. Öte yandan Başbakan David Cameron ve İçişleri Bakanı Theresa May tatillerini yarıda keserek Londra'ya döneceklerini açıkladı. İçişleri Bakanı May ayrıca olaylarla ilgili olarak aralarında on bir yaşında bir çocuğun da bulunduğu iki yüz on beş kişinin gözaltına alındığını bildirdi.